Arkadaşlar ben Utku. Utku'nun Çılgın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün elenenlerle araba versus bütün araba oynuyoruz ve yanımda annem var her zamanki gibi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine biz, yine biz, biz geldik. Bugün de bakalım, bilmiyorum, elenenleri çekeceğiz galiba. Utku ile birlikte dersi bitti. Şimdi devam ediyoruz. Haydi kolay gelsin bize.
Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben pazar günü yüklemiyorum bugün. YouTube'u bırakmıyorum.
Hani bırakıyordun, ne oldu?
Devam ediyorum artık. Like geliyor. Elenenlerle araba versus oynuyoruz. Abi videoya başlıyorum böyle yapıyorlar değil mi anne?
E yapsınlar canım, ses olabilir videoda.
Hayır şöyle çok ses oluyor ya. Videoya başlar başlamaz hep böyle oluyor bazen.
Ama ne yapacaksın? Sese bir çare bulamayız ki.
Gördünüz mü arkadaşlar hareketi? Bir de arkadaşlar Lego'dan silah yaptım. Nasıl? Güzel mi anne?
Çok güzel.
Lego'dan silah gerçek değil. Gerçeği tehlikeli.
Evet. Aferin. Gerçekleriyle oynamıyoruz.
Arkadaşlar. Evet. Haydi lafı uzatmadan ve abartmadan videoya, ay videoya geçelim. İlk önce kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Başladım diye bayağı bir kanal koyuyorum açıklamaya.
Zil ne?
Hani bildirimler zili.
Ha.
Bildirimler olan. Şurada araba mı var? Boş yer var da ha değil. Evet. Herkes bir takım arkadaşlar. Kimle yani eşleşeceğin aynı Brawl Stars'ta gibi böyle eşleşiyorlar ya, kapışıyorlar. Aynı Brawl Stars gibi böyle yapacağım. Kimlerle kim çıkacak? İlk seçiyorum, gözüm kapalı seçiyorum. İtfaiyeci ile kim? Oo arkadaşlar bir de burası kırıldı. Lastiği gitti. Değil mi anne?
Hı hı, evet anne.
Anne bir de sen de konuşsana.
E seni izliyorum. Sonra kaçırıyorum ben de konuştuğum zaman.
Konuş bir de kaçırma bazen.
Tabletle çekiyorum ya, değişik geldi.
Hı.
E, telefonda çekiyordum.
<laughs> İki tane daha. Arkadaşlar böyle karşı karşıdan şey oluyorlar. Hangi kimlerle savaşıyor değil mi anne?
Evet annem.
Bir de arkadaşlar sessiz kalmadık. Mikrofonu kapatmadık yani değil mi?
Evet.
Sonra video çöpe hemen.
Aynen.
Sonra baştan çekiyoruz.
Aynen. Olan bana oluyor. Ben çekiyorum sonra.
Aynen. Bir de konuşsana anne. Hep ben konuşuyorum.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? Evde misiniz?
Okulda yok.
Aynen.
Ama canlı dersler var.
Bir de ona online eğitim de deniliyor.
Online eğitim var. bire kadar önce onu yapıyoruz biz. Birden sonra dükkana geliyoruz.
Forum bir yalnız kalma. Bot seç.
Sonra dükkanda da derslerimiz oluyor. Böyle geçiyor günlerimiz. Siz ne yapıyorsunuz?
Bakalım iki takım kaldı.
Maalesef koronadan dolayısıyla hiçbir yere gidemiyoruz. Utku da bir yere çıkamıyor. O yüzden bunlarla idare ediyoruz.
Uf, susadım he. Vallahi billahi susadım.
Arayılta on beş tatil geliyor. Bakalım o zaman gene evde olacağız. Gene başka bir şey yapamayacağız.
Evet. Aa, vallahi bir su içeyim videoda. Videoda su içmek ne hissettirir?
Ben hiç ben arabalarını çekiyorum.
Hı hı. İçtim arkadaşlar.
Afiyet olsun.
<laughs> Burada suyum var içmek için. Oo, hareketi gördün mü?
Gördüm.
Vallahi beni kesin spora götürürsün. Arkadaşlar bir de ses gelirse annemden kahve içiyor değil mi?
Evet, kahve.
Bir de arkadaşlar şöyle bir olay var. Ne oluyor lan? Ha. Eğer sona kalan kişi böyle takımlar takım oluyor.
He.
Şurada bir yerde araba mı var? Şurada bir şey var ya. Neyse neyse artık.
Ondan elleme ya.
Neyse neyse.
Örtüler var orada.
Ha?
Örtü örtü.
Hı. Hemen bakalım savaşacaklar. Takım bitti. Forum bir aldı. Hemen yoluna götürüyoruz. Şimdi bakalım forum bir kiminle takım olacak. Bir de arkadaşlar az kişi elendi olduğu için iki round falan oynayabilirim. Değil mi anne?
Evet. Bunlar şimdi elenenler mi oluyor?
Aynen. Elenenler ile araba versus bütün arabalar.
Hmm.
Oo, bununla bu takım arkadaşlar. Sonra takımları olacak ve takımlar takımına karşı. Aynen bu takımlar takımına karşı.
O nasıl oluyor be?
Bra- Brawl Stars'taki çift hesaplaşma gibi.
Ha.
Birisi ölecek ya da hayatta kalacak.
Anladım.
Mesela bu ölecek. Şimdi bu bol kiminle takım olacak? Öyle.
Anlamış.
Haydi. Elenenleri buraya koyuyorum. Yani ölenleri.
Evet, gösterdim.
Arkadaşlar ölenleri diyorum da şöyle kaybedenler yani. <laughs> Allah. Hadi bakayım. Ters koyuyorum ha. Oğlum. Dur lan, yanlış yaptım.
Ova! Takımlar takıma karşı. Forum bir bununla tank fırlatıcı, ay roket fırlatıcı ve itfaiyeci, bot ve adını bilmediğim. <laughs> Bu da adını bilmediğim. Şimdi takımlar takıma.
İsim, isim koymadın mı onlara?
Bilmiyorum ki, unutuyorum. Şimdi eşleşme. Ben niye direkt savaştım ki, değil mi anne?
Evet.
Huy, Forum bir ne yaptı lan? Forum birin arkadaşı öldü. Bir kişinin de arkadaşı öldü. Forum bir öldü.
Aa, yapma.
Hak daha vereceğim.
Ben onu çok seviyorum.
Abi sanki Survivor yani ya. Yine hak. Forum bire hep hak vereceğim.
Koca arabayla çatıştırıyor. Ölür tabii forum bir.
Evet, bot. Bir de bu çok iyi füzeci. <laughs> Kendim yaptım daha. Arkadaşlar hile yapıyorsun der demeyin çünkü ikimizin de sevdiğimiz, herkes seviyor Forum biri değil mi?
Evet. Bu favori arabamız bizim.
Hop! İkinci rounda geçelim. Bir de arkadaşlar dislike atmayın.
Abo sekiz dakika olmuş.
Ne alaka? Arkadaşlar bir de annemin yüzünü biliyorsunuz. Bari keşke hepsi yüzünü göstersem.
Başka bir zaman gösteririz.
Anne sekiz dakika diyorum da harbiden mi ya? Sen söyle. Oo, yeni sekiz dakikaya geldik. Arkadaşlar göstermek için annem şey yaptı değil mi?
Hı hı.
Hadi baştan çekelim. Daha kandırdım ya.
Tabii tabii. sekiz dakikayı çöpe mi atalım?
He?
sekiz dakikayı çöpe mi atalım?
Evet. Sonra baştan çekersin. Kameracı sensin.
Yok, atmayalım. Hadi devam edelim.
Gözüm kapalı seçiyorum.
Sonra biri geliyor, telefon çalıyor, bir şey oluyor, yarım kalıyor ondan sonra.
Arkadaşlar bir de böyle de gözümü kapatıyorum. Elimde araba olduğu için. Bununla bu savaşıyor. Hmm. Haydi bakalım beyinli yener mi? Böyle bakıyorum, siz de arkadaşlar inanmıyorsanız. Kim çıktı? Cam kırıcı bilmiştim. Cam kırıcıyla. Ha, bunu yener.
Metal arabayla ya da demir var mı? Bunun rengi mavi mi mor mu ya?
Yani morumsu bir şey. Hem mavi hem mor gibi. Koyu mavi galiba.
Evet. Hayır bir konuşsana.
Konuştum anneciğim.
Hayır ben eşleşme yapıyorum. Biraz videolarla ilgili konuş. Hep dersle ilgili konuşuyor.
Hmm, işte video çekiyoruz. Değişik bir şeyler bulmaya çalışıyoruz.
Bot araba ile Allah.
on beş tatilde belki daha farklı bir şeyler yapabiliriz. Aklımızda düşünelim biraz. Aklımıza gelen olursa. Zamanımız kısıtlı olduğu için fazla şey yapamıyoruz.
Evet. Annem haklı arkadaşlar. Buna da bu.
on beş tatilde olabilir. Düşünelim biraz, tamam mı? Değişik bir şeyler.
Bu buna bakıyor ya. Anne de oyunlarla konuşsana biraz. Ben Brawl Stars'a başlayacağım mı diye. Dersle konuşuyorsun sen vallahi ya.
Derste konuşmuyorum anneciğim.
Konuşuyorsun ya online eğitimlere gir.
Utku benim Brawl Stars oynamamı istiyor ama ben bilmiyorum. Utku öğretecekmiş bana, dur bakalım. Eğitim verecek bana Brawl Stars.
Sen oynar mısın?
<laughs>
Oynamazsın.
Oyun oynamasını sevmiyorum ki ben anneciğim.
Seviyorsun, seviyorsun.
Vaktim kalmıyor, vaktim yok.
Abi öldü ama hangisi öldü tam göremiyorum.
Bir sürü işim olduğu için vaktim kalmıyor, yetişemiyorum ona.
Ayağım olduğu için. Ayağım olduğu için arkadaşlar koymadım bunu. Bakalım bu kimle takım? Bununla takım. Ehe sen konuşmazsan takipçilerim ne yapar bilmem.
Ama sürekli de konuşulmaz ki.
Like atın videoya, on like falan ver atın de.
Utku'nun videolarına çok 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 like atın.
Dislike atmayın arkadaşlar.
Dislike atmayın arkadaşlar. Dislike atılacak bir şey yok ki. Gayet normal çekiyor videoları yani. Kötü bir şey çekmiyor.
Evet.
Yorum yazın. Beğenmediğiniz bir şey varsa o zaman yorum yazın ki bilsin o da ne olduğunu. Ona göre dislike atmanıza gerek yok yani. Yanlış bir şey varsa onları yazın. O da yanlışını düzeltsin.
Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar araba olsa yedi beğeni on dislike.
Abone olun.
Atmayın dislike.
Dislike.
Beğeni. Basit.
Evet, beğeni yapacaksınız. Sadece beğeni. Yorum. Ha, beğenmiyor olabilirsiniz. Beğenmiyorsanız da hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. E, yorumlara çıksa geçmiş olsun yazın çünkü buram acıyor değil mi anne?
Evet, biraz parmağını sakatladı Utku. Akşam ilaç falan sürdük.
İlacın adı neydi?
Ayakkabısı giyemiyor fazla. Tırnağında bir şey oluştu. İlacın adını unuttum.
Sürdüğün ilacın adı neydi anne?
Unuttum.
Merhem sürdük de unuttum ismini şu an.
Şöyle hemen koydum arkadaşlar. Bakalım itfaiyeci mi, forum bir mi?
Forum bir.
Hayvan gibi daldı forum bir ama ölmedi.
<laughs> Ölmedi mi?
Ee, yemin ederim ölmedi. Arkadaşlar hemen sizlerle beraber bakıyoruz, değil mi?
Bak bakalım kim o, çabuk.
İstanbul Avrupa anne.
Tamam kalsın.
Çalsın arkadaşlar. Sonra yüz bin kere arıyorlar. Kusura bakmayın, videoyu böldük telefon yüzünden, değil mi?
Olsun, kapatmadık ama. İşte ben de o yüzden diyorum. Biz şimdi dükkanda olduğumuz için arkadaşlar çok fazla uzatamıyoruz. Ya müşteri geliyor ya telefon çalıyor. O yüzden sonra videomuz bölünüyor.
Evet. Forum bir kaldı. Sizler de gördünüz.
O yüzden biraz daha kısa çekmeye çalışıyoruz ki bölünmesin bir şeyler diye.
Bunu da yaparsak son bir round daha yapacağız.
Hayır.
Şaka şaka. <laughs> Ya.
Yani sen de.
Forum bir ile otobüs mü? Botla süper sepetli mi? Siyahlıyla. Ben bununla da siyahlı diyeceğim.
Forum bile siyahlı bence.
Ve yoksa demir metal mi?
Siyahlı.
Hayır, eşleştiler. Kim kazanacak diye söylüyorum.
Ha, eşleştiler mi? Ha.
Oo, Forum bir ne yapıyordu? Forum bir tekrar oldu.
Çıldır, çıldırıyordu.
Arkadaşlar bir de süper özellikler de var. Canlanma, değil mi?
Evet.
Bütün takımlar birbirlerine karşı. Sadece iyileşme bir hakkı var.
Ee, abi ya bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar.
Forum bir iyileşme.
Aslında Utku size çok çok video çekmeye çalışıyor da ben fazla çekmiyorum. Yani o yüzden işlerim oluyor. Çekmiyorum. Artık bunlarla idare ediyoruz. Ona kalsa o çok istiyor çeksin.
Evet.
Ben engel oluyorum.
Niye engel oluyor?
Tatillerde inşallah daha bol bol çekeriz.
Forum birin takımı öldü.
Şaka.
He, bak. Neyse hadi Akberek.
E neyse hadi öldüyse artık ölsün, yapacak bir şey yok. Hak, çok hak yemeyelim.
For, Forum birin sınırsız güçleri var arkadaşlar. Hile yapmıyorum. Çünkü araba V S'nin şampiyonu değil mi o?
Evet.
Kahveni bitir artık yani.
Dedim. Kahvemden ne istiyorsun?
Forum bire herkes yapıyor.
Kahvem sana engel olmuyor ki.
He?
Kahvem sana engel olmuyor ki.
Hayır, sonra videoyu konuşmakta bölüyorsun ya. Abi yine susadım.
Evet, sonuna mı geldik?
Evet.
Forum bire herkes.
Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Bir daha tekrarlıyorum. Bol bol beğeni, bol bol like, abone, yorum da yazabilirsiniz. Beğenip beğenmediğinizi de söyleyebilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Sizleri çok seviyorum.
Bitti.
Şimdi sözü Utku'ya bırakıyorum.
Kazanan Forum bire arkadaşlar. Hani videoyu seninle beraber bitirelim mi? Senin yüzünü gösterip. Söylemene gerek yok. Ella böyle yapma.
Başka bir zaman anneciğim, tamam mı?
Hı. Niye ki acaba?
Şimdi istemiyorum, sonra.
Zaten iki kere gösterdik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atın. Bir de arkadaşlar başlama anımı biliyorsunuz zaten değil mi?
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Utku, Utku'nun Çılgın Dünyası'na hoş geldiniz.
Tam on altı dakika oldu arkadaşlar videomuz.
Oha.
Öpüyoruz. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Mutlu kalın.
Hoşçakalın.